Bu çalışma koronavirüs döneminde engellilerin karşılaştıkları hak ihlalleri ve ayrımcılığa karşı devletin sorumluluklarını ve alması gereken tedbirleri belirtmek amacıyla yapılmaktadır. Koronavirüs toplumun tamamında zorluklar yaratmakla beraber engellileri daha fazla olumsuz etkilemektedir. Engelliler koronavirüs döneminde birçok konuda ayrımcılık ve hak ihlaliyle karşılaşmaktadır. Virüs konusunda yapılan bilgilendirmeler görme ve işitme engelliler için erişilebilir yapılmamaktadır. Hastanelerde birçok sağlık hizmeti durdurulmuştur. Bu da yaşlı ve kronik hastalığı olan veya hastanede tedavi olması gereken engellilerin yaşamını riske atmaktadır. Hastanelerde işaret dili bilen personel bulunmadığı için işitme ve konuşma engelliler sağlık hizmetine erişememektedirler. Hastane binaları engelliler için erişilebilir değildir. Evden çıkamayan engellilerde ve özellikle de zihinsel engel grubundakilerde obezite, sağlık sorunları, saldırganlaşma gibi sorunlar ortaya çıkmaktadır. Uzaktan eğitimde üretilen materyaller görme engellilerin kullanabileceği formatta oluşturulmamaktadır. E B A ve üniversitelerin uzaktan eğitim platformları işitme engellilerin ihtiyaçlarına cevap vermemektedir. Sınavlarda engellilere tanınan yasal ek süre salgın döneminde ortadan kaldırılmaktadır. Uzaktan eğitim uygulamasıyla zihinsel engelliler ve öğrenme güçlüğü çekenler kişisel gelişimleri açısından telafisi imkansız kayıplar yaşamaktadır. Yatalak durumda olan engelli çocuklar evde eğitim hizmetinden mahrum kalmaktadır. Engellilerin büyük çoğunluğunun yoksulluk şartlarında yaşamaktadır. Bundan dolayı engelli çocukların önemli bir kısmı bilgisayar ve internete sahip olmamakta ve uzaktan eğitimden faydalanamamaktadırlar. Normal zamanlardaki gibi koronavirüs döneminde de engelliler işten ilk çıkarılanlar olmuştur. Engelliler büyük çoğunluğu işsizlik, kayıt dışı çalışma, düşük ücretlerde çalışma ve sosyal güvenceden yoksun olma gibi nedenlerden dolayı açlık sınırının altında yaşamaktadır. Ekonomik olarak zor şartlarda yaşamak engellileri sağlık açısından salgına karşı savunmasız yapmaktadır.
Mekanların, yolların, alt, üst geçitlerin, toplu taşıma araçlarının erişilebilir olmamasından dolayı engelliler bağımsız olarak hareket edememektedir. Bağımsız hareket edemeyen engellilerse başkalarından destek almak zorunda kalmaktadırlar. Bu durum ise engellilerin virüs kapmasına ve sağlıklarının tehlikeye girmesine neden olmaktadır. Toplumun genelinde şeffaf maske kullanılmadığı için işitme ve konuşma engelliler kendileri dışındakilerle iletişim kuramamaktadırlar. Salgınla ilgili bilgilendirmeler görüntülü, sesli, işaret dili tercümeli ve betimlemeli yapılarak erişilebilirliği sağlanmalıdır. Virüsten korunmak için engellilere özgülenmiş koruyucu bilgiler sağlanmalı ve bu bilgiler bütün engel grupları için erişilebilir olmalıdır. Engellilik, salgınla ilgili tedaviden mahrum bırakılması yasaklanmalıdır. Tıbbi kaynakların ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasında ayrımcılık yapılmamalıdır. Engellilerin sağlık konusunda daha önce kazanılmış hakları salgın gerekçesiyle ortadan kaldırılmamalıdır. Salgınla ilgili planlamalar yapılırken bunun engelliler üzerindeki etkileri hesaba katılmalıdır. Engellilere özgülenmiş planlamalar yapılırken engelli kadınlar ve kızların ihtiyaçları gözetilmeli ve toplumsal cinsiyet eşitliği ilkesi doğrultusunda hareket edilmelidir. Engelli çocukların, yaşlıların ve farklı engel grubundaki kişilerin ihtiyaçlarının farklı olabileceği göz önünde bulundurulmalıdır. Koronavirüs tedavisi dışındaki diğer sağlık hizmeti gereksinimleri için temiz hastane uygulaması hayata geçirilmelidir. Fizik tedavi, ilaç, enzim, kan takviyesi gibi hastane ortamında alınması gereken hizmetlerin kesintiye uğraması engellenmelidir. Salgınla ilgili bilgiler engellilik temelinde ayrıştırılmalı ve kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Semptom gösteren engelli bireylerin öncelikli olarak test edilmesi sağlanmalıdır. Kronik rahatsızlığı olan veya yaşlı engellilerin virüs testlerinin evlerinde yapılmalıdır. Salgın veya engelliliğe bağlı kronik rahatsızlıkla ilgili ilaçların tedarik ve erişiminin önündeki engeller kaldırılmalıdır.
Sürekli kullanılan ve yurt dışından getirilen ilaçlardaki katkı payı kaldırılmalıdır. Medikal malzemelerin erişimi sağlanmalıdır. Hastanelerde işaret dili tercümanı bulundurulmalıdır. Pandemi sürecinde sağlık kuruluşlarında hizmet alma hakkından mahrum kalan engelli kadınlar ve kızların cinsel sağlık ve üreme sağlığı konularında bilgilenmeleri sağlanmalıdır. Engelli kadınların kürtaj ve benzeri ihtiyaçlarını kamu hastanelerinde karşılamalarının olanakları oluşturulmalıdır. Engellilere ve ailelerine psikolojik destekler sağlanmalıdır. Yatalak engellilerin evde sağlık hizmeti almalarını sağlayacak personel temin edilmeli ve bu hizmetlerin sürekliliği sağlanmalıdır. Özellikle zihinsel ve ortopedik engel grubunda bulunan kişilerin sokağa çıkma kısıtlamaları döneminde aşırı kilo almasını önleyecek online egzersiz programları oluşturulmalıdır. Engelli bireyler ve engelli örgütleri çalışmalara dahil edilmelidir. Engelliler için yüz yüze eğitim şartları oluşturulmalı ve bir an önce yüz yüze eğitime geçilmelidir. Eğitimde kimsenin geride kalmayacağı şartlar oluşturulmalıdır. Farklı engel gruplarının ihtiyaçları gözetilerek yazılım programları da dahil uzaktan eğitim uygulamaları ve materyalleri erişilebilir hale getirilmelidir. E B A üzerinden yapılan eğitimlerde ders anlatımları işitme engellilere özgülenmiş işaret dili ve altyazıyla desteklenmelidir. E B A'da kullanılan materyallerin görme engelliler için erişilebilir formatta veya betimlemeli olması sağlanmalıdır. Özel eğitim gereksinimi olan engellilere yönelik bireysel eğitim programları oluşturulmalıdır. Uzaktan eğitimde ortaya çıkan eksikliklerin telafisine yönelik planlamalar yapılmalıdır. İhtiyacı olan engelli öğrencilere bilgisayar ve internet erişimi olanağı sağlanmalıdır. Nadir hastalıklar grubundakiler için evde eğitimlerin devamlılığını sağlayacak planlamalar oluşturulmalıdır. Öğrenme güçlüğü olanlar için acil yüz yüze eğitim uygulamasına geçilmelidir. Engelli çocukların erken eğitimi için ebeveynler teşvik edilmelidir. Öğrencilerin fiziksel olarak hareketsiz kalmaları sebebiyle ortaya çıkabilecek sorunlara karşı programlar oluşturulmalıdır.
Engelli kız çocuklarının süreçten engellilik ve cinsiyete dayalı çoklu ayrımcılığa maruz kalacağı göz önünde bulundurulmalı ve gerekli tedbirler alınmalıdır. Mülteci, göçmen engelli çocuklarının eğitim hakkını kullanabilmesi sağlanmalıdır. Eğitim dilinden farklı etnik yapılarda olan engelli çocuklar için uzaktan eğitim sürecinin ek zorluklar yaratacağı bilinmeli ve bunun için tedbirler alınmalıdır. Kapsayıcı eğitim üzerine öğretmenlere eğitim ve rehberlik destek verilmelidir. Görme ve diğer engel grubundan engelli öğretmenlere yönelik canlı ders anlatımı da dahil hiçbir konuda ayrımcılık yapılmadığı garanti altına alınmalıdır. Üniversitelerin uzaktan yaptıkları sınavlarda engellilere tanınan ek süre hakkı kullandırılmalıdır. Üniversitelerin uzaktan eğitim uygulamalarının erişilebilirlik durumları YÖK tarafından takip edilmeli ve denetlenmelidir. Üniversitelerin engelli öğrencilere yönelik kayıt dondurma gibi baskılarına son verilmelidir. Engellilerin işten çıkarılması ve ücretsiz izne ayrılması yasaklanmalıdır. İşsizlik ödeneğinin koşulları engellilerin faydalanmasını sağlayacak şekilde değerlendirilmelidir. Kayıt dışı ve güvencesiz çalışan engellilerin salgın döneminde işsizlik ödeneğinden faydalanması sağlanmalıdır. Engelli memur kota açığı kapatılmalı. Bunun için engelli kamu personel ataması yapılmalıdır. Kamu kurumlarının engelli personel çalıştırma yükümlülüğü kotası pandemi süreci bitmeden önce arttırılmalı ve kadrolar doldurulmalıdır. İstihdam politikaları özellikle engelli gençleri ve kadınları kapsayıcı olmalıdır. Pandemi sürecinde engelliler için alternatif çalışma düzenlemeleri ve koşulları oluşturulmalıdır. İş sağlığı ve güvenliği önlemleri engellilerin pandemi koşullarındaki ihtiyaçlarını karşılamalıdır.
İş yerlerinin ve çalışma araç gereçlerinin erişilebilirliği sağlanmalıdır. Kendi işletmelerinde çalışan ve gelirlerinde azalma yaşayan engelli bireyler için maddi destek sağlanmalıdır. Herhangi bir geliri olmayan engelli bireylere maddi yardım sağlanmalıdır. Engelli aylığının aile gelirine göre belirlenmesi kriteri kaldırılmalıdır. Engelli aylıkları arttırılmalıdır. Sürdürülebilir ve engellileri kapsayan sosyal koruma sistemleri kurulmalıdır. Vefa destek hattı engellilerin erişilebileceği şekilde planlanmalı ve engellilere destek için ayrı ekipler oluşturulmalıdır. Yerel yönetimler engelli örgütleriyle koordineli şekilde engellilere gıda, hijyen konularında destek sunmalıdır. Hükümet pandemi süresince engellilere elektrik ve doğalgazı ücretsiz sağlanmalıdır. Yerel yönetimler pandemi süresince engellilerin su ihtiyacını ücretsiz sağlamalıdır. Engellilere yönelik yapılacak sosyal koruma desteklerinde ayrımcılık yasağı ilkesine bağlı kalınmalıdır. Engelli hakları örgütleri sürecin planlanma ve uygulama aşamasına dahil edilmelidir. Sağlık ve sosyal koruma müdahaleleri herkes tarafından erişilebilir olmalı ve engelli bireylere yönelik ayrımcılık yapılmamalıdır. Hastane binalarının erişilebilir olması sağlanmalıdır. Hastanelere ulaşımı sağlayan toplu taşıma araçlarının erişilebilirliği sağlanmalıdır. Erişilebilirlik İzleme ve Denetleme Komisyonu daha fazla sivil toplum örgütünün katılımına açıklanmalı ve komisyonun çalışmaları hakkında kamuoyuna her ilde düzenli bilgi sağlanmalıdır. Hastanelerde işaret dili bilen personel istihdam edilmelidir. Hastane ortamında alınması gereken ilaç, enzim, kan takviyesi gibi tedavilere ihtiyaç sahiplerinin erişilebilmesi sağlanmalıdır. Koronavirüs tespit testleri erişilebilir mekanlarda ve lokasyonlarda yapılmalıdır. Engellilerin koronavirüs testlerine erişebilmesi sağlanmalıdır. Salgınla ilgili bilgiler bütün engel grupları için erişilebilir olmalıdır. Salgından etkilenenlerle ilgili engelliliğe dayalı ayrıştırılmış bilgilere toplumun erişebilmesi sağlanmalıdır.
Şeffaf maske kullanımının tüm toplumda yaygınlaşması ve devletin şeffaf maske üreterek ücretsiz dağıtması sağlanmalıdır. İhbar mekanizmaları, yardım hatları, acil durum, sığınma evleri ve diğer yardım türleri engelli bireyler tarafından erişilebilir olmalıdır. Sosyal destek uygulamaları ve programları engelliler için erişilebilir olmalıdır. Toplu taşıma araçlarında kota, ücret talep etme ve benzeri şekillerde engellilere yönelik ayrımcı uygulamalar sona erdirilmeli ve engellilerin seyahat hakkına erişebilmesi sağlanmalıdır.